Evet değerli izleyenler, siyasette devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yaz ayları boyunca tıpkı meclis açıkmış gibi çalışmaya devam edecek. Her hafta gerçekleştirilen grup toplantıları bu kez 8 kente yayılacak. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ilk olarak 2 Ağustos'ta 100 vekille birlikte Ağrı'dan vatandaşa seslenecek.
Startı 24 Temmuz'da Balıkesir'de verecek, ilk durağı ise Ağrı olacak. Cumhuriyet Halk Partisi yaz aylarında farklı bir stratejiyle sahaya iniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı beklenmeyecek. Grup toplantıları farklı illerde gerçekleştirilecek. Yol haritası Merkez Yürütme Kurulu toplantısında ele alındı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ilk olarak Ankara'da sahaya inecek. 21 Temmuz Perşembe günü kanaat önderleriyle buluşacak. CHP liderinin ikinci durağı ise Milletin Sesi mitingi için Balıkesir olacak. Parti her hafta salı günü mecliste gerçekleştirdiği grup toplantılarını ise 8 kente yayacak. İlk toplantı 100 CHP'li vekilin katılımıyla 2 Ağustos'ta Ağrı'da yapılacak. Her hafta pazartesi günü genel merkezde toplanan MYK'da kentte bir araya gelecek. Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasına dışarıdan da katılım olması bekleniyor. Ardından da yurttaşlarla soru yanıt etkinliği gerçekleştirilmesi gündemde. Bir sonraki grup toplantısına ise 9 Ağustos'ta Edirne ev sahipliği yapacak. CHP liderinin konuşmalarından sonra milletvekilleri saha çalışmalarını sürdürecek.
Değerli izleyenler, savaşla birlikte tüm dünyada biliyorsunuz ki gıda krizi de yaşandı, yaşanmaya da aslında devam ediyor. Önümüzdeki süreçte de tüm dünya olarak bu meseleyi çokça konuşacağa benziyoruz. Herkes kendine göre farklı alanlarda farklı çözümler bulmaya çalışıyor. Şimdi son olarak Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Venezuela'da Tarım ve Araziler Bakanı ile bir araya geldi. Yakında da çok güzel müjdeler vereceğiz dedi.
Liderlerin ortaya koyduğu iradenin bakanlar tarafından da desteklenmesi ve sonrasında da özel sektörün mutlaka devrede olması bu ilişkilerin geleceği açısından hayati önem taşımaktadır.
Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişçi resmi ziyaret gerçekleştirdiği Venezuela'da temaslarda bulundu. Halkın gücü Üretken Tarım ve Araziler Bakanı Wilmar Castro Soteldo'yla bir araya geldi, güzel müjdeler vereceğiz dedi.
Her iki ülke için de önemli olan üç başlık, bunlar tarım, su ürünleri ve orman konusunda biz bakanlara düşen de bunun altını doldurmak ve bu ilişkiyi daha da geliştirmek ve güçlendirmek. Ben de çok güzel müjdeler vereceğimizi yakın zamanda bunu da ifade etmek isterim.